Evet, burası Layla Şirin Ajansı.
Burada sokağımız değil mi? Burada okul var.
Evet, çok tatlı bir sokak var.
Okulun hemen yanında.
Evet.
Burası binamız.
Bahçesi. Burada oturma grubu var. İçeri girelim. Burası kapısı. Aslında kapısı bu. Burada bir poster var. Burası oturma için bir yer.
Bekleme alanı değil mi? Burada biz şöyle yapıyoruz.
Evet, bekleme.
Buraya gelip böyle oturuyoruz. Gel oturalım göstereyim. Burada böyle bekliyoruz.
Bekliyorlar.
Çünkü buradan bize değil mi, insanlar geldiğinde burada sıra bekliyorlar. Çünkü kayıtla ilgili bilgi veriyoruz içeride değil mi? Burada ne var gördün mü?
Evet. Aa, evet, buralar yenilenmiş.
Gördün mü? Çok güzel olmuş mu?
Aa, bu kupanın aynısından bende de var bunun aynısından.
Aa,
Benim salonumda duruyor. Yani
bunlar ne ödülleri? Sen niçin almıştın hatırlıyor musun?
ben en iyi çocuk oyuncu ödülü. Ben en iyi fotomodel almıştım. Bu benimki.
Evet, doğru. Bunu tanıyor musun bu kişiyi?
Salonumuzda aynısı var. Evet, tanıyorum.
Kim bu?
Unuttum adını.
Mina. Mina Akdin. Bizim oyuncumuzu da biliyorsun.
Evet.
Burada böyle bir sürü ödül aldık daha önceden. O ödülleri sergilemeye başladı.
Evet, burada da gördüğünüz gibi yine velilerin oturma grubu.
Burası nasıl olmuş?
Koltuklar var. Melek.
Gel şurada bir poz verelim. Ajansı yeniledik de biraz böyle bugün Alara ile ajans tanıtalım dedik. Burası böyle fotoğraf çektirtmek. Biraz ama burada bak buraya şey gelecek Alara, Layla Şirin yazısı gelecek.
Melek.
O daha yetişmedi. Buraya böyle gelince insanlar evet burada böyle poz verecek çocuklar.
Aa, güzel olur. Böyle bulutlar falan da yenilenmiş. Burada bebek oyuncuların falan beklemesi, oynaması için.
Ha, gel oraya da bakalım. Tamam gel bakalım. Burası çocuklar sıkılmasın diye oyun köşesi yaptık onlara.
Evet, kitap da okuyabilirler.
Kitaplar tamam. Bak bunlar da bizim dergilerimiz.
Bunlar bebek için, bunlar da çocuklar için normal.
Evet bunlar oynuyorlar. Burada böyle bazen oturup kitap okuyorlar.
Evet.
Gel bakalım. Burası böyle nasıl olmuş bu köşe? Burayı beğendin mi?
Evet, bence de güzel.
Bulutlar. Bak şu bulutları gör.
Ama şu boş yere de bir şey yapılabilir.
Ya orayı düşünüyoruz. Ne olabilir sence? Buraya mesela ne yapsak?
Buralarda bulut var ya, oralara da bulut yapıştırabilirsiniz.
Bulut gibi bir şey mi? Ya da oyuncuların resimlerini mi yapıştırsak onu daha bilemedik. Ne dersin?
Şunlar belki yapıştırsın.
O tarz bir şeyler.
Bakın burada salıncağımız var. Bu da yenilenmiş. Sallanalım. Bu da beklemek için aslında değil.
Sevdin mi o salıncağı?
Evet, çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Tüllü tüllü.
Evet.
Sizin de elleyesiniz geldi mi arkadaşlar?
Gel bak burada da böyle bir botanik bahçe yapıyoruz bu tarafa. Bir de çekim alanı. Ama bunlardan tabii ki bayağı iş var.
Evet. Yazın burada çok güzel çekim yapılabiliyor.
Evet.
O yankılanma var.
Şuraya şey geliyor. Çekim panosu geliyor. Buraya daha yetişmedi.
Süper. Bakın burada da bir pano var.
Evet, o image'in orada çok yakında yeni bir konsept.
Sürpriz.
Sürpriz.
Evet, çok güzel.
Bu çiçeklerimiz nasıl olmuş? Beğendin mi çiçeklerimizi?
Yani gerçek mi?
Tabii ki. Biz ektik.
Öyle mi?
Evet, bak birazcık toz bile olmuş, gördün mü? Gerçek çiçek.
Ay toz bu.
Evet, birazcık tozlanmış.
Toz aa!
Burada, evet, burası kapalı da.
Hayatımda bu kadar çok toz görmedim ya.
Nasıl olmuş çiçeklerimiz? Bak bunlar da yok, ona gelmiş.
Evet.
O herhalde böyle ekstra bir şey oldu.
Pembiş, pembiş, pembiş.
Evet, pembiş pembiş çiçeklerimiz.
Ben siyah ve pembeyi çok severim. Blackpink.
Gel bakalım çekim alalım.
Blackpink grubunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Burası böyle oldu. Beğendin mi yeni konseptimizi?
Evet, bence çok güzel.
Burada bir eksikler var.
Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Yoruma yazabilirsiniz.
Beğendiyseniz yazın. Böyle bir ajans nasıl olmuş? Burada kuş yuvası olduğunu gördün mü?
Aa evet.
Oraya kuş gelecek biliyor musun?
O da ne diyordum ben de.
Ay evet, oraya kuş gelecek.
Oyuncak kuş mu gerçek kuş mu?
Evet, oyuncak kuş gelecek.
Gel. Ama içinde gerçek kuş yuvası var onun.
Evet. Evet, gerçek kuş yuvası varmış. Onu gerçekten de bulmuşlar bir yerde. Onu da oraya taktık. Gel bakalım.
Oo süper. Bebek sepeti.
Üst katı da birazcık tanıtalım.
<laughs>
Çünkü üst katta bizim bekleme ve çekim alanımız var.
Evet, stüdyomuz var. Stüdyomuz.
Şimdi burası çekim sırası beklerken burada bekliyor çocuklar ve veliler. Mesela burada hazırlanıyorlar falan, burada oturuyor.
Ya da bazen burada konuşmalar, tanışmalar, bilmem neler oluyor.
Evet, burada mesela doğru, çok doğru.
Canlı. Burada posterimiz var. Üstündeki şeyi okuyabilirsiniz.
28 yıl yazıyor ama artık tabii 30'u geçtik.
Evet. Bu arada arkadaşlar 23 Nisan yaklaştı. Hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Evet, 23 Nisan bugün hatta çekimlerini yapacağız, değil mi?
Burası stüdyomuz.
Evet.
Bakabilirsiniz.
O tarafta da çekim yapıyoruz, bu tarafta da.
Evet, burada da çekim yapılıyor herhalde.
Gel bakayım yanıma bir poz verelim.
Bir de burası var.
Şöyle kalp pozu yapalım mı?
Evet.
<laughs> Gibi burada pozlar veriyoruz. Burada oyuncuların fotoğraflarını çekiyoruz.
Evet.
Değil mi? Fonlar farklı farklı.
Pozlar veriyoruz böyle.
Böyle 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 pozlar, değil mi?
Evet.
O zaman bu kadar. Çünkü üst katta ofis katı ama ofis katına çıkmayacağız. Oraya çekmeyeceğiz. Orada çünkü arkadaşlar çalışıyor.
Evet, orada köpeğimiz var.
Ha, köpek de az önce oradaydık.
Köpeğimiz. Evet.
Derin orada, herkes orada. Orada herkes çalıştığı için.
Evet, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğeni atın lütfen.
Lütfen rica ediyoruz, değil mi?
Evet, lütfen yani.
<laughs> Lütfen.
Üzülürüm atmazsanız ama.
Çok üzülüyoruz sonra. Bye bye.
Bye bye.